Evet, herkese merhabalar. Bir soru bir cevapta yeni bölümümüze hoş geldiniz. Ali Ilıcak'la beraberiz. Bugün gene rekabet konuşacağız. Kendisini çok özlemiştik. Yeni imajıyla tekrar karşımızda yeni yılda. Hoş geldin Ali.
Merhaba Altuğ.
Daha önceki videolarımızda Haziran 2020'de değişen Rekabet Kanunu'nda maddeleri konuşuyorduk. İşte de minimis'i konuştuk. Onun haricinde taahhütleri konuştuk. Şimdi sıra geldi birleşme testine.
Önemli değişikliklerden bir tanesi de yasanın birleşme ve devralmalara nasıl baktığına ilişkin yöntem değişti. Analiz yöntemi diyelim. Test dediği o aslında. Nasıl ele alacak rekabet kurumu ve ondan sonra da idari yargı rekabet kurumunun yaptıklarını nasıl denetleyecek? Bu konudaki esas değişti. Uygulamada çok önemli bir değişiklik olmayacak. Kurum çünkü zaten kendisini bu yeni testi uygulama yetkisine sahip olarak gördüğü için bu testi 2011'den beri en azından belki daha da önce uyguluyordu.
Hı hı.
Böyle bir durum var gerçeklikte. Dolayısıyla zaten 7-8 senedir belki de 9-10 senedir uygulamada olan bir şeyi yansıttılar demek daha doğru.
Kanunlaştırdı.
Ne değişti? Eski kanun maddesi diyordu ki Altuğ, bir ya da birden fazla teşebbüsün hakim durum yaratmaya ve da hakim durumlarını güçlendirmeye yönelik olarak rekabeti önemli derecede azaltacak biçimde birleştirmeleri diye geçiyordu. Yani ortada illaki bir yaratılmış hakim durumun olması gerektiği kanun metninden anlaşılıyordu. Ama rekabet kurumu diyordu ki, yani bunu birebir de yöneticilerinden de bir birleşme devralma işlemi için görüşmeye gittiğimde duydum. Biz böyle anlamıyoruz diyordu rekabet kurumu. Yani illaki hakim durumun olması gerek. Birleşmenin sonucunda illaki ortada işte kocaman bir şirket çıktı ve bu artık hakim durumda ya da hakim durumdaki bir şirket başka bir şirket aldı ve hakim durumunu güçlendirdi diye bir durumun ortaya çıkması gerekmiyor. Rekabeti azaltacak şekilde ortaya çıkan herhangi bir birleşme hakim durum yaratmasa bile bizim tarafımızdan yasaklanabilir olarak görülüyordu.
Hmm.
Yani bu ne demek? Piyasada 4 tane şirket olsun Altuğ.
Evet.
İkinci ile üçüncü birleşiyor. Ben böyle bir işlem için gitmiştim aslında rekabet kurumuna ve sonra izin de verildi aslında ama birçok taahhütle beraber ancak verildi. İkinci ve üçüncü firma birleşiyor. Ortada hala birinci bir firma var ve onu geçemiyorlar. En büyük firmayı geçemiyorlar.
Hı hı.
Yani o zaman şöyle bir şey söyleyemezsin. İkinci ile üçüncü birleşti ve hakim duruma geldiler diyemezsin. Ama işte bu rekabeti önemli ölçüde azaltma testi diye geçiyor zaten Türkçe'de. Bu firma sayısı azaldığı için piyasada 4'ten 3'e düştüğü için bu şirketlerin de daha önce kartel kurma tecrübesi varsa eğer, homojen bir ürünse ve işte daha önce kartel kurmuşlarsa, kartel kurmanın kolay olduğu bir piyasaysa bu rekabeti önemli ölçüde azaltacak bir işlemdir ve biz bunu yine de yasaklayabiliriz diyordu. Şimdi o yasaya kondu.
Yenisini de söyleyeyim. Bir ya da birden fazla teşebbüsün başta hakim durum yaratılması ya da mevcut bir hakim durumun güçlendirilmesi olmak üzere rekabeti önemli ölçüde azaltma sonucu doğuracak şekilde birleşmeleri. Yani hakim durumun yaratılması bir örnek, rekabetin sınırlandırılması işlemlerinden bir örnek olarak sayılıyor şu anki metin.
Hı hı. Ama şöyle anlıyorum, yani illa hakim durum olmasına gerek yok. Rekabeti bozucu bir durum varsa, ilgili sektöre veya şirketlerin geçmişine dönük bir durum varsa rekabet kurumu gene de rekabeti bozucu olarak değerlendirebilir bu birleşme testini diye anlıyorum.
Evet Altuğ, aynen öyle. Ve bu rekabet kurumunun yetkisinin kapsamını biraz genişletiyor aslında birleşme devralmalara karşı. Çünkü hakim durum yaratabilmek için bir piyasada rakiplerin birleşmesi gerekir.
Hı hı.
Ama rakiplerin birleşmesinin dışında da birleşme devralmalar rekabeti önemli ölçüde sınırlayabilirler.
Hı hı.
Mesela bunları iki tane örnek var kolayca verebileceğimiz. Birisi dikey birleşme diye geçiyor.
Hı hı.
Dikey birleşme rakip olmayıp da şirketlerin birinin diğerine mal veya da hizmet sağladığı şeyler, şirketler. Ne onlar mesela?
Evet. Tedarik şirketi.
Sen bir gözlük üreticisi, gözlük dağıtıcısını ya da işte zincirini, gözlük satış zincirini satın alıyor. Ya da işte konglomere işlemler diye geçen ayrı bir işlem türü var. Doğrudan birbirine mal, ürün satmıyor olabilir ama yaptıkları, ürettikleri ya da sattıkları hizmet ya da ürünler birbirlerini tamamlıyor olabilir çapraz bir şekilde. Ya birlikte satılmalarının sinerji yarattığı ürünler olabilir. İşte gözlük ve lens örneğinde olduğu gibi. Bütün bunlar şimdi Rekabet Kurumu'nun çok açık bir şekilde yetkisi alanına girdi. Yani dediğim gibi kurum zaten eskiden de bunun yetkisi alanında olduğunu düşünüyordu.
Evet.
Şu anda yasal hale gelmiş oldu. Yani tartışmasız bir şekilde yasal hale gelmiş oldu. Rekabetin <clears throat> kayması diye bir konuya bakıyor kurum. Önemli ölçüde azaltılması testinde diyor ki iki firma birleşti. Firmalardan bir tanesi fiyatlarını arttırsaydı birleşmeden önce diğerine kayacaktı. B firması arttırsaydı bu sefer A firmasına kayacaktı. Bu ikisi birbirinin rakibi sonuçta, değil mi? Birisinin fiyatı arttırınca müşterileri diğerine bakacaklar eğer önemli ölçüde arttırıyorsa.
Evet.
Şu anda ama kayacak bir yer kalmıyor. Ama ne kadar kalıyor?
Hı.
Yani sonuçta 3. 4. 5. 6. firmalar da varsa pazarda bu sefer onlara kayacak. Ama kayamayıp da yüksek fiyattan satın alacak olan müşteriler var.
Hı.
Yani senin ihtiyaçlarını C, D, E, F, G firmaları karşılayamıyorsa eğer istemesen de bu birleşik AB firmasından alım yapmak zorunda kalacaksın. Ve bu da muhtemelen birleşme sonucunda yapılacak bir şey fiyat artışından olumsuz etkileneceğini gösteriyor. Bunu ölçmeye çalışıyor Rekabet Kurumu. Ne kadarlık bir fiyat artışı olma ihtimali var piyasada.
Evet, yani bu tüketicilere, diğer piyasadaki aktörlere ne kadar zarar verecek? Rekabet sağlanacak mı? Rekabet bozulacak mı? Rekabet kayması aslında bu demek biraz.
Doğru. Çünkü rekabet kolay bir şekilde C, D, E firmalarına kayabiliyorsa o zaman fiyat arttıramaz birleşen firma. Kayamıyorsa o zaman müşteriler başka bir alternatifi güzel bir şekilde hayata geçiremiyorlarsa o zaman fiyat arttıracak.
Önemli olan birleşme yapmadan önce tabii ki finansalları, tabii ki diğer hukuki perspektifi, şirket kültürünü dikkate alacağız ama rekabet kurumunun yaptığı birleşme testini de dikkate almamız lazım. Birleşmenin rekabet hukuku etkileri konusunda. Dolayısıyla çok teşekkür ediyoruz Ali. Yeni videomuzda tekrar görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim Altuğ. Görüşürüz.